Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi kardeşim ekrana bir bakıyorsun, diyorsun ki bu ne lan? Bu nasıl bir şey oğlum? Level bir, level iki falan yazıyor burada, böyle şeyler var. Efsane bir içerikle karşındayım. Bak level üç de var. Bu level üçe bayılacaksın ya. Harbiden çok güzel bir şey. Efsane bir içerikle karşındayım. İçerik ne diye soracaksın. İçeriğimiz hem R M hem de chest game. İkisinin birleşimi R M'li chest game oynayacağız bu videoda. Yani takipçilerle beraber oynayacağız ve diyeceksen ki takipçileri nereden buldun kardeşim? Ben de videoda olmak istiyorum. Takipçileri Discord'dan buluyoruz. Discord nokta g g to be diye Discord kanalı açtık. Oraya kesinlikle katılmalısın. Efsane yeni etkinlikler olacak. Kesinlikle gel. Fakat müthiş videomuza geçmeden önce hangi takımı tanıtacağımızı biliyorsun. Evet, şu an neredeyiz? Şu an Team Ox'un linkindeyiz ve güncel linki zaten ekrana yazmışımdır. Şöyle World'ümüzden de geçtiğimizde zaten efsane takım olduğunu göreceksin. Evet, hoster olsun player olsun, şuna bakar mısın ya? Dop dolu elli altmış P P dayanmış bir world görüyorsun. Eğer hoster veya player olmak istiyorsan da discord nokta g g teamox'a yazabilirsin. Onun dışında ikinci duyurumuz. Herkes bu kadar D L'yi nereden alıyorsun diye soruyor. Ben D L'yi Growtopia Shop Instagram adresinden alıyorum. Piyasanın en hızlı, en güvenilir ve en ucuz olan Growtopia Shop Instagram adresinde şu an güncel olarak Focus ve Zeus çekilişi var. O yüzden kesinlikle katılmalısın. Yurt içi, yurt dışı her türlü ödemeye sahip olan Growtopia Shop'un linkini açıklamaya bırakıyorum. Kesinlikle bak. Evet dostlar, bir takipçimizi bulduk. Bunu nereden bulduğumuzu zaten biliyorsunuz. Discord nokta g g to be'den bulduk. Evet Kuzey, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
İyiyim. Müthiş hissediyorum.
Level birden başlayacağız, tamam mı? Gördüğün gibi gel şuraya. Şu zaten sign'ın içinde hepsi yazıyor ama yine de ben sana anlatayım. Öncelikle solda bir v s bir atacağız. Sonra sağda bir v s bir atacağız. İkisinden birini kazanman yeterli, tamam mı? Bu arada şu an izleyenler de seninle beraber öğreniyor. İkisinden birini kazanman yeterli bir sonraki tura çıkmak için. Hatta izleyenlere de gösterelim. Oyun çok basit. R M'nin aynısı zaten. Sıfır atarsan çok iyi olacak bu arada. Açıyorum lambanı, hazır mısın? Bunu winlesen yeterli, hadi.
Hazırım.
Kaç vurduk? on altı vurduk. Tamam. yediye yedi. Bunu kaybettin kardeşim. Şuna geçelim. Bunu winle. Abi yapma ya. Konsepti mi değiştirsek? Tamam, bunu geri açıyorum. Al. Hazır mısın? Vuruyorum bak. Vurdum. yirmi bir. Kaç vuracaksın? Tamam, güzel. Şimdi kardeşim ikinci levele geçiyorsun. Gel buraya. İkinci levelin mantığı çok basit. Normal bir chest game oynatıyoruz. Gördüğünüz gibi kutuların içinde on, yirmi, otuz D L şeklinde ödüller var. Sonraki tura geçmesi için sadece bir tane sandığı seçmesi yeterli ki üçüncü tur en sevdiğim tur, efsane bir şey. Evet. Var mı seçtiğin? Düşün biraz.
Abi ben en sağ seçiyorum.
En sağı seçiyorsun.
Hissettim burada bir şey.
Okey.
Evet.
Ve yirmi D L'yi seçti kardeşimiz. otuz D L neredeydi biliyor musun?
Teşekkürler. Orta.
Şuradaydı. Yok be. Ortada on D L vardı. Neyse. Ve son olarak level üç. Bunu yapmak zorunda değilsin ama yaparsan efsane olur. Şimdi şöyle önce açayım. Gördüğün gibi ya hep ya hiç. Yukarıda iki adet lamba olacak, tamam mı? Yukarı çıkarsak, hatta seni çekeyim gel.
Yukarı çık. Burada iki adet lamba var. İkisine de dokunma sakın. Ve gördüğün gibi ikisinden biri public. Eğer vurduğun lamba yanarsa şu an kazandığın D L'nin iki katını kazanıyorsun.
Ben oynayacağım.
Oynayacak mısın? yirmiyi kırk yapmaya çalışacak mısın?
Evet. Evet.
Okey, tamam o zaman. Sen bilirsin kardeşim. Evet. İyice düşün.
Seçim mi?
Lambanı seç. Bakalım. Yanması lazım.
Sağdan gittim. Hep sağdan gideceğim ben. Bismillah.
Oy, harbiden helal olsun. Çok iyi. kırk D L kazandı.
Yes be.
Oğlum helal lan. Çok kolay bildim bu arada. Bundan sonra solu yapalım artık.
Teşekkürler abi.
Yapacak bir şey yok. Bundan sonra solcuyuz. Evet, tebrikler Kuzey. İzleyicilere diyeceğim bir şey var mı?
Aa, videoyu like atın, yorum atın. Çok güzel video.
Tamamdır. Kendine dikkat et, seviliyorsun. Tamam. Görüşürüz.
Size.
Bay bay. Bir sonraki player'ı bulunca hemen karşına çıkayım.
Görüşürüz.
Evet dostlar, ikinci player olarak sağ kolum olan Emir'i aldım. Emir hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hoş buldum abi, sen nasılsın?
İyi ben de. Evet. Emir benim sağ kolum. Sol kolum da olabilir. Şimdi level biri biliyorsun Emir. Normal R M oynayacağız. Bu sefer bir önceki adama yaptığım gibi üçüncü bir şansı vermeyeceğim. Evet vur. Ya da ben vurayım, al. sekiz.
Abi seni bitireceğim, hayatın kayacak abi.
Tamam kardeşim, at dokuz o zaman. iki vurdu, yapacak bir şey yok. Ve ikinci rounda iki vurduk.
Abi sen hile.
ikiye üç attı.
Abi sen hile misin abi? Kaç lira kazandım abi?
ikiye üç attı. Şu an kazanmadın, dur. Evet, level ikiye geçiş hakkı kazandın kardeşim. Level ikimiz normal bir chest game gördüğünüz gibi. Ve sandıkların içinin birinde otuz D L var. otuz, yirmi, on şeklinde gidiyor. Evet, otuz D L'yi bulabilecek misin bakalım.
Abi benim hayatımda en sevdiğim sayı bir ve üçtür. Nedenini sorma abi. Ben biri seçiyorum abi. Bu.
Tamam. O zaman açıyoruz.
bir ve üçü tersten ok abi, otuz bir. Niye burada bir deli eksik?
Oğlum ne D L eksiği? Al işte otuz D L var. Evet, sonuncu levele geldik. Sonuncu turumuza. Üçüncü turdayız ve bu turda Emir altmış D L kazanacak. Bakalım kazanabilecek mi, kazanamayacak mı? Kaybedersen D L gider. Lambalardan birisi public, diğeri değil.
Kazanırsak kaç? Kazanırsak kaç?
Kazanırsan altmış. Hadi sana yetmiş. Kazanırsan yetmiş D L.
Tamam. Peki. Ben eee on on atabiliyor muyum mesela? on gazlayabiliyor muyum?
Hayır oğlum, öyle bir şey olmaz ya. Hadi seç.
Tamam al abi.
Evet.
Abi bak, çok çok düşünenden adam olmaz, tamam mı? Ondan dolayı.
Tamam. Ya salak.
Abi niye yanmıyor?
Evet dostlar, Emir kaybetti. Yapacak bir şey yok. Emir, diyeceğin bir şey var mı? Seyircilere, takipçilere, izleyicilere.
Selen Hosting normalde herkese de ele verir. Bu sefer şans benim yüzüme gülmedi. Ama bu adama destek çıkabilirsiniz dostlar. Ben daha bir şey söylemek istemiyorum. Bu arada siz de böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız aşağıda Discord linki var abi.
Aferin kardeşim, iyi reklam yaptın. Görüşürüz, dikkat et.
Evet. Bir kişi daha bitti. Gördüğünüz gibi. otuz D L kazanmıştı. otuzu geri verdi. Çok güzel oldu. Şöyle otuzu geri droplayalım. Hatta nereye droplasak ya? Yerlerini değiştirsek mi? Ama zaten bir sonraki player zaten bilemeyecek. Evet. Şimdi üçüncü player'ı bulalım. Evet dostlar, üçüncü player'ımızı bulduk. Alper hoş geldin. Bunu Discord'dan bulduk.
Hoş buldum.
Evet, nasılsın? Heyecanlı mısın?
İyiyim Tuğ abi, sen nasılsın? Heyecanlıyım bir tık.
İyi biz de. Evet, sesim bir tık kesildi ama olsun. Neyse, gördüğün gibi ilk oyunumuzun adı R M. Şurada zaten kurallar yazıyor. Normal bir R M kuralı. Ben yine de sana hızlı bir şekilde söyleyeceğim. İlk başta soldakiyle teke tek atacağız. Sonra sağdakiyle teke tek atacağız. İkisinden birini winlemen lazım, tamam mı?
Tamam.
Başla. Evet, vuruyorum. dokuz vurduk. Abi ne kadar şanslıyız ya. Olmaz böyle. Sıfır at. Atabilir misin?
Abi vuruyorum da işlemiyor rulete.
Ee, hortumun vardır kardeşim. Evet, ilkini kaybettin. Şans işi, yapacak bir şey yok. Geç bakalım diğerine. Bari bunu winle ya. Vermek istiyoruz artık D L. otuz dört vurduk. Bir on sekiz at. Kardeşim kaybettin ya.
İnşallah.
Olmaz böyle. Ne yapacağız? Sana da üçüncü şans verelim ya. Gel. Tüm takipçilere üçüncü şans veriyoruz. Olmuyor böyle de. Abi dokuza sıfır attık ya. Böyle bir şans olabilir mi ya?
Oha.
Evet, yapacak bir şey yok Alper. Kendine dikkat et, tamam mı? Sen de videoyu beğenmeyi unutma.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Evet dostlar, bir kişi daha aldık. Gördüğünüz gibi tabii ki de Discord'dan aldık. Herkes aldığımız gibi. Esat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısın? Heyecan var mı? Nasılsın?
Ee, elbette var.
Evet, ilk level en zoru aslında. Umarım ki kazanırsın. Şimdi gel şuraya. Gördüğün gibi şunu okuyarak anlarsın direkt oyunu.
Geliyorum. Yani lag var oyunda ya da bende var.
Sorun yok Esat ya. Bizdensin. Ya da okuma kardeşim, sen gel ben anlatayım. Önce soldakiyle bir v c bir atacaksın, sonra sağdakiyle bir v c bir atacaksın. İkisinden birini kazanman yeterli, tamam mı? Çok kolay.
Tamam.
Başlayalım. üç vurdum. üçü geçersin ya. yedi sekiz vurursun. üçe iki attı kardeşimiz. Evet, şans işi. Geç sağ, sağa geç kanka.
Şans işi.
Lütfen bunu kazan ya. Abi D L dağıtmak istiyoruz, D L dağıtamıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani sen çeker misin? Benimki gitmiyor.
Ha, tamam. Gitti sanki. Okey, açıyorum. altı vurduk. yedi gelir mi? on altı gelir mi? on yedi de olur. Hadi Esat.
Yani hızlı vursa sıkıntı yok da vurmuyor.
Sorun yok Esat ya. Biz bekleriz.
Aga be.
altıya üç attı Esat. Üçüncü bir şans istiyor musun Esat? Hadi bir daha bir üçüncü şans verelim Esat'a.
Benim için sıkıntı yok.
Çünkü Esat iyi birisi. Evet.
Asıl
Açtım üçüncü şans ve bir vurduk. bire de bir atmazsın kardeşim.
ve bir atasım yok mu?
Tebrikler. bire dokuz attı ve üçüncü şans olarak dokuz vurduğu için level ikiye geçme hakkı kazandı Esat. Evet, level iki klasik bir chest game gördüğün gibi. İçlerinden birinde otuz D L, birinde yirmi D L, diğerinde on D L var. Evet Esat, doğru chest'i seç, otuzu kazan. Ha, onu da seçebilirsin.
Hmm, En sol kenardaki seçelim.
En sol kenarı seçiyorsun. Emin misin?
Eminim.
Ve Esat otuz D L kazandı.
Son kararım.
Oğlum nasıl seçiyorsunuz ya? Ben kimse seçmez diye buraya şey yapmıştım. otuz D L atmıştım.
Abi şans işi yani.
Şans işi Esat. Neyse. Level üçe geçmeden önce bu biraz riskli. Şimdi level üç yüzde elli ihtimalle D L'ni ikiye katlatacak bir level. Eğer istemiyorsan yapmayabilirsin. Yapmak istiyor musun?
Nasıl yani?
Karşında iki tane lamba olacak. Lambalardan birine vurduğunda lambanın yanması gerekiyor. Eğer yanmazsa otuz D L bizim oluyor.
Yani şimdi bu da çok zorlu bir soru.
yüzde elli. Zor bir şey değil.
Tamamdır, ben çekileyim o zaman.
Tamam.
Yani D L'de ihtiyacım görür herhalde.
Tamam, D L, D L'yi alıp çekilmek istiyorsun.
Evet.
Okey, Esat otuz D L'yi alıp çekilmek istedi. Bari gel hangi lambaya vuracağını gör. Ona göre bakalım kazanıyor muymuşsun, kaybediyor muymuşsun?
Ben soldaki lambayı vurmayı tercih ederdim.
Soldaki lambaya. Vur o zaman bakalım. Ve Esat altmış D L kazanıyormuş ama kazanamadı kardeşim.
Ben vurayım o zaman.
otuz D L ile kaldın.
Vay be.
Evet Esat, ne düşünüyorsun?
Neyse. Sorun yok.
Bu otuz D L ile ne yapacaksın?
Yani hostluk yapmayı düşünüyorum.
Hostluk yapmayı. Hangi takımda?
Yani şu anlık Ox var eski takımımda. Yani gayet de güzel bir Pep ve
Ox çok güzel takım öyle. Evet, katıldığın için teşekkürler Esat. Bu D L'yi Team Ox'a katlayacakmış. Yani hoster olacakmış. Hoster olarak katlayacakmış. Umarım ki katlarsın. Diyeceğim bir şey var mı? Son olarak gitmeden önce mesaj.
yani diyeceğim tek şey var. O da abone olsunlar yani.
Abone olun aga, like atın.
Daha yeni bir K oldu zaten.
Aynen bir K olduk, iki K olacağız, on K olacağız. on K yeter ya, fazlası zarar. Kendine dikkat et Esat. Umarım ki beğenmişsindir konseptimizi. Görüşürüz. Evet dostlar, bu videoluk bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Totalde yetmiş D L dağıttık ve eğer üçüncü şansı hiçbir player'a vermeseydik, ki üçüncü bir şans diye bir şey belirlememiştik zaten. iki idi normalde. Hiç D L kazanmayacaklardı. Yani durduk yere eksi yetmiş olduk. Gönül isterdi üçüncüyü de kaybetsinler ama yapacak bir şey yok.
Bunu B G L'ye tamamlamak için otuz D L çekiliş yapmayı düşünüyoruz. on beş Discord'dan, on beş de Instagram'dan olmak üzere. O yüzden Selenhost'u takip edin. Kesinlikle takip edin. Tubi'yi takip edin. Ve son olarak discord nokta g g Tubi'ye katılmayı unutmayın ki beraber sizinle farklı etkinlikler, efsane etkinlikler yapalım. Sonraki videoya dek görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Görüşürüz Selen abi.
Esat bu arada dostum. Ox'tan ne olursun benden gir. Allah rızası için. Bak fakir adam. Bize azıcık destek çık. Bak ayrıca Turap Wiki sayesinde girdiğin için her zaman yanında olan bir inti de olur. Orospu çocuğu. Banla şu adam. Başın kaydını kesiyorum.
Tamam, keseriz.
Buraya mı? Buradan mı devam et?
Evet, evet keseriz.
Tamam o zaman.
Dostlar, sus bir sus.
Emir ben
Dostlar, ya oğlum mal mısın ya? Dostlar, ikinci player olarak sağ kolum olan Emir'i çağırdım. Emir hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum, iyiyim.
E, oğlum biraz sesli konuş. Hoş.
Kanka bir daha alsana. Bir daha alsana.
Allah Allah. Oğlum ne kadar zor ya.
Kanka susmuyor çocuk, susmuyor ya.
Lan vur kafasını. Kardeşim.
Bir dakika abi.
Okey. Setini çıkar. Word'den çık git. Kanka hortumu çıkar.
He, pardon abi.